Merhabalar, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Evet, yine bir ara vermiş <laughs> bulunduk. Tekrardan geldik ama. Biliyorsunuz 28 Mayıs'ta, bir dakika şu kamerayı hemen böyle bir ayarlayayım ben. 28 Mayıs'ta çok güzel bir müfredat hazırladık ve çok harika bir şekilde tarot eğitim kursu açtık. Onun çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Böyle bir ara vermiş oluyor biliyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi bugünkü sorumuz şu. Önce diyeceğim ki pişman mısın? Özlüyor musun? Aklına geliyor muyum? Hadi bakalım. Bol enerjilerinizi güzel bir göndereceksiniz siz böyle bana. Niyetimi takip eden, takip edecek olan arkadaşlarım için çekiyorum. Bilgin olsun. Şimdi diyeceğim ki önce pişman mısın? Peki özlüyor musun? Aklına geliyor muyum diye de son hanemizi bir çekelim. Bakalım nasıl cevaplar alacak. Bireysel danışmanlık istersen 0541 451 96 17 numaralı hat üzerinden benimle WhatsApp'tan iletişime geçip hem eğitim için bilgi alabilir hem de bireysel danışmanlık talep edebilirsin. Sizler nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Önce her zaman yaptığımız gibi bir enerji okuması yapalım mı? Bakalım enerji alanlarınızda neler var? Enerji alanlarınızda sizlere neler olmuş, neler bitmiş? Güncel enerjiler nedir? Güncel enerji durumlarınız nasıl ilerliyor? Öncelikle bir buna bakacağım. Şimdi niyet ettiğin kişinin sana karşı olan enerjisine bir bakalım. Niyet ettiğin kişinin sana karşı olan enerjisi derken zaten bir kartımız attı kendini. Kadersel olarak bir şeyleri kabullenmiş olduğu bir evreden geçiyor olabilir. Yani belki kadersel olarak bir kabulleniş, belki bir kabullenme aşaması içerisinde ilerliyor olabilir. Ama genel olarak bakın yani burada seninle kavuşmak isteyen, seninle tekrardan belki bir olmak isteyen bir enerji durumu söz konusu ve bu durumdan kaynaklı da aslında acı çektiğini söylüyor. Yani kadersel olarak bir şeyleri kabul ediyorum ama kendimi de artık hani benim elimde olmayan bir takım sebepler var. <clears throat> Ve bunlar benim sistemimin dışında gerçekleşiyor. Bu durum konusunda da acı çekiyorum, kendimi üzüyorum dediği bir durum var. Peki senin ona karşı olan enerjin nedir diye baktığım zaman kolektifte birçoğunuzun gönlünüzü alınması istediği bir durum var. Yani senin kalbini kırmış olabilir, Beklenmeyen bir durumun içerisine sokmuş olabilir. Bu durumda kendini üzmüş olabilirsin ve telafi edilmeyi bekleyen bir kalbinizin olduğunu görüyorum. Bakın ne kadar çok üst üste affetmek geldi. Yani burada affetmeye hazırım ama en azından bu kalbi onarmasını bilecek. Üçüncü kişilerden kaynaklı canımı yaktı veya beni aldattı veya aramızda çok can yakıcı konuşmalar geçti. Aramızda çok, çok can yakıcı davalar geçti ve benim gerçekten canım yandı. Ben bunun telafi edilmesini istiyorum dediğiniz bir durum var, bir süreç var bugün kolektif etkilerde. Peki aranızdaki durum nedir? Hemen bir buna bakalım. Aslında birbirinize aktardığınız enerjiyi de şöyle görüyorum ben. Çok yüksek aslında birbirinize karşı duygularınız var. Belki de birçoğunuzda telepatik bir bağ var. Yani rüyada görmek, devamlı onu düşünmek, aklından çıkartamamak, her an aklına gelmesi gibi etkiler olabilir. Çünkü çok fazla hayaller kurduğunuzu birbirinizle ilgili seçim yapmakta zorlansanız da hayallerinizin hala ortak olduğunu görüyorum burada. Hadi bakalım hemen bakımımıza geçelim hızlı bir şekilde. Şimdi ne sorduk biz burada? Dedik ki pişman mısın? İlk sorumuz buydu. Bakalım bu kişi sana yaşattıkları, belki ayrı kaldınız, belki sana sıkıntılar yaşattırdı ki zaten baktığımızda burada telafi ve affetmek kartlarımızda aldığımıza göre senin kalbini çok kırdı anlaşılan. Şimdi bakalım bu kalp kırgınlığı veya aranıza giren mesafe herhangi bir duygudan kaynaklı sana karşı bir pişmanlık yaşıyor mu? Hemen önce bir buna bakalım. Pişman mısın dedik. Şimdi aslında diyor ki ilk başlarda diyor sana yaptığım adaletsizliğin farkında olsam da çok fazla tembel enerjilerdeydim. Yani bunu çok fazla göstermiyordum. Kendimi o kadar çok bir boşluğa saldım ki özellikle belki işte duygu kalp arasında çatışmak, karar vermekte zorlanmak, adaletsizlik yaptığını bildiği halde bunu kabullenmemek, kabule geçmemek, bu konularda kabullenme durumunu geri plana atmak, bu konularla ilgili kendimi öyle bir boşluğa bıraktım ki hatta tembel bir enerjideydim. Çok oralı olmadım. Evet, sana karşı karmik bir durumu yaşattım. Belki sana karşı karmik bir durumun içerisinde olmasını sağladım. Bunun farkındayım ama ben kendimi öyle bir boşluğa bıraktım ki çok da oralı olmadım dediği bir enerji var. Peki şu an ne düşünüyorsun diye baktığım zaman şu an aslında diyor ki bir boş vermişlik içerisindeyim. Yani biraz böyle kendimi geri çektiğim, hatta ölü taklidi yaptığım bir şeyler var. Aranıza giren mesafeden kaynaklı zaten bunu yaptığını söylüyor ama beklentileri de var bu kişinin. Yani diyor ki evet, ben boş vermişlik duygusunun içerisindeyim. Boş vermişlik bir duygusunu aldım, kendimi kapattım, gidiyorum. Ama diyor lakin ne kadar çok ölü taklidi de yapsam bir gözüm hala sende. Bakın hemen şöyle göstereyim. Bir gözüm hala sende diyor. Sana karşı hala beklentilerim bitmedi. Ben o beklentileri yaşıyorum. Peki pişman mısın? Yani aramızda yaşananlardan dolayı pişman mısın diye baktığım zaman yani burada pişmanlıktan ziyade kendine meydan okuyan birisi var arkadaşlar. Yani Kişi aslında kendi kendini rakip görüyor. Kendiyle zihni o kadar çok karışık ki çok sessiz, kendi içine çekilmiş, artık halsiz olan, yorgun olan, ne yapacağını bilemeyen, farkındalık yaşamaya çalışan, belki bakış açısını değiştirmeye çalışan, belki şu anki bulunduğu bakış açısında bir şeylere oldurmak istese de olduramayan bir enerji var. Ama çok fazla zihni karışık. Yani şu anda o kadar zihnim karışık gidiyor. Hani sessize aldım kendimi ama farkındalık yaşamak istesem de veya farkındalık sağlamaya çalışsam da tam şu anki evrede bunu onaylayamıyorum. Yani bunu tamamıyla yapamıyorum, edemiyorum, olduramıyorum. Sadece çok fazla zihnim karışık, kendi zihnimle de baş edemiyorum dediği bir durum içerisinde. Peki pişmanlık göremedik şimdi arkadaşlar. Çünkü kendi içine kapanmış, kendine meydan okuyan, kendi kendine rakip kılan birisi var burada. Özlem var mı? Özlüyor musun beni diye sorduk. Bak bu aklınıza kişilerle ilgili tekrardan, hatta şöyle göstermek istiyorum. İkinci kez aldığımız kavuşmak kartı gördünüz mü? Şöyle göstermek istiyorum ki daha net görün. Bakın tekrardan bir kavuşma kartı aldık burada. Çok yakın geçmiş enerjide bu kişi seni çok özlemiş. Yani sana kavuşmak istiyorum, sana tekrardan dokunmak istiyorum, tensel, duyusal seni hissetmek istiyorum. Kupa asıyla geldi arkadaşlar. Daha ne versin? Bir şeyleri oldurmam gerekiyor. Bunun da çok fazla farkındayım. Seni çok özlüyorum. Sana sarılmak, o yalnızlığımı gidermek, kendi içimdeki yalnızlıkla baş edemiyorum. Her baktığım yerde seni görüyorum dediği bir enerji var burada. Ben bu kısmı çok beğendim. Peki bu özlem duygusuyla ilgili şu an ne düşünür diye baktığım zaman şu an diyor çok daha olgunca kararlar vermeye çalışıyorum. Ben diyor biliyorum. Huzur da sensin, mutluluk da sensin. Bana o huzuru yaşatan da sensin. Beni o huzurun içerisinde olmam gereken konuya getiren de sensin. Ve ben şu an daha olgunca düşünmeye çalışıyorum. Kendi içsel dünyamdaki savaşı vermeye çalışıyorum. Kendi içsel dünyamdaki o krizi yönetmeye çalışıyorum ki net bir şekilde karar alabileyim. Doğru kararlar alabileyim. Kendi zihnimi yormadan, haksızlığa sokmadan veya haksızlık yaşamadan da ilerleme niyetindeyim. Peki gelecek enerjide ne olacak diye baktığım zaman, şimdi bakın arkadaşlar, bu kişi artık bağlı bağımlı olduğunuz koşullar, kendi egosu, kendi gururu, kendi durumu, işte dediğim gibi belki partnerlerden birinde şöyle bir durum olabilir, bağımlı olduğu koşullar, bağımlı hissettiği durumlar olabilir. Bunlarla ilgili artık bir şeyler yük olacak bu kişiye. Yani bana o kadar çok bir şeyler yük olmaya başladı ki ben önümü göremiyorum. Önümü ardımı göremiyorum. Bir şeyleri oldurmak istesem de olduramıyorum. Kendimi zorluyorum dediği bir enerji içerisine girecek. Ve zaten özleminden kaynaklı da seninle iletişim kurma isteği çok fazla artacak diyebilirim. <clears throat> Ama ben bugün iletişim kuracak mısın diye bakmayacağım, bilginiz olsun. Peki Aklına geliyor muyum? Nasıl geliyorum? En yakın geçmişte aklına nasıl geldim? Aslında seninle ilgili duygularımın yoğunlaştığını hissettiğim bir durumdayım. Hayatımda bir takım maddi telaşelerim var. Borcum var, harcım var, belki işten çıktım ama beni maddiyatta etkileyen, maddi olarak beni zorlayan bir durum içerisindeyim. Bunları atlatmaya çalışsam da her zaman arka planda çalışan sana bir yoğunluğum var. Evet, aklıma geliyorsun. Özellikle seninle tekrardan girişken bir dönem yaşamak, daha net bir döneme girmek istiyorum. Daha net bir dönem yaşamak istiyorum. Seninle bir şeyler olsun, oldurayım istiyorum. Ve o aramızdaki derin bağı hissediyorum ve ben sana gelmek istiyorum dedi. Peki bugün nasıl geldim aklına diye baktığım zaman seninle bir şeyler bakın hala devam ediyor. Paylaşmak istiyorum. Seninle bir şeyler paylaşmak, seninle bir şeyler oldurmak, hala o duruma emek vermek istiyorum. Bir fırsat arayışı içerisindeyim ve bunun için de çözüm yolları arıyorum ben. Belki hani belli etmiyorum sana karşı ama bir fırsat ve çözüm yolu içerisindeyim ki net bir durum sergileyeyim dediği bir şey var burada. Ben burada arkadaşlar tekrar soracağım, yani sormayacağım dedim ama bir iletişim olur mu aranızda? Bunu sormak istiyorum çünkü kartlar inanılmaz derecede kolektif iyi geliyor. Bilginiz olsun ki zaten Mayıs ayının gökyüzü çok güzel. Şimdi yakın şeye baktığımız zaman geçmişe, yakın <laughs> geleceğe. Şimdi arkadaşlar bu kişi o kadar çok yorgun hissedecek ki kendini. Ya ben çok yorgun hissediyorum kendimi. Yani artık dermanım yok, yerimden kalkmaya mecalim yok. Neyi nasıl oluşturacağımı bilemiyorum. Ve senin sessizliğine dayanamayan iletişim kurmak, tekrardan bir yola çıkmak, tekrardan plansız programsız bir şeyler yapmak ihtiyacında bulunacak. Normalde soru sormayacaktık. Hadi şu kısma şöyle bir soru soralım. Diyelim ki <clears throat> kolektifin adına niyetleniyorum. Aranızda bir iletişim gerçekleşir mi? Aranızda bir iletişim gerçekleşecek mi diye bir soralım. Gerçekleşecek arkadaşlar. Burası harika olur verir. Hadi bakalım aldık, kabul ettik. Seni de üst seviyeye çıkartacak. Yani böyle sana kendini iyi hissettirecek. Senin beklediğin beklentileri karşılamak isteyecek. Belki biraz yorabilir. Hani belki biraz konuşma uslubu patavatsız veya anlık dürtülerle konuşan birisi olabilir bu. Ama seni de üste taşıyacak bu durum. Eğer ki bu konuşmaya dikkat etmezseniz, yani burada beklentilerinizi çok fazla egoya dönüştürürseniz, bakın sizler için söylüyorum, bu kişi gelecek, bu kişi sende ama burada beklentilerinizi karşı tarafı yoracak şekilde ilerletir, bir şeyleri diktirirseniz bu fırsatı tekrardan kaybedebilirsiniz. Tekrardan bir bitiş yaşayabilirsiniz. O yüzden belki de beklentilerinizi uygun dille anlatıp uygun olan şekilde ortaya koymanız sizin için daha iyi olacaktır. O zaman hemen bir Rumi alalım. Şu an aklınızdaki niyet ettiğiniz kişilerle alakalı ne yapman gerekiyor? Alman gereken mesaj nedir? 3 tane kart seçeceğim. Sen hangisine odaklanıyorsan onu seçebilirsin. Onunla ilerleyebilirsin. Bir hemen böyle bir iki saniye fırsat veriyorum sana. Hangisine odaklandıysan oradan alman gereken mesajı alabilirsin. İstersen üçünü de alabilirsin tabii ki. Yani şu an niyet ettiğin kişilerle ilgili alman gereken mesaj ne? Alman gereken hedef kitlesine bunu belirliyoruz. Şimdi ilk kartı seçenler için Rumi dedi ki, kadehlerin sultanı, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifle yaşamın olsun. Burada sınırlarını belirlemen gerektiğinden bahsetti. Hani ilişkilerinin ilk seviyesinde, ilk başladığında sınırsızca davranmak. Hani ben ilk başta işte sınırlarımı belli ettim, şartlarımı, kurallarımı belli ettim. Ama ilişki bir çıt yükseldiği an ben tekrardan kendimden çok fazla ödün verdim. Tekrardan kendimden çok fazla fedakarlık verdim. Kişinin benim için yapması gerekenleri unuttum ve bunu ben yapmaya başladım dersen tekrardan sen kendinden vermiş ve fedakarlık etmiş olursun. O yüzden ne yapıyorsun? Varlığının, değerinin farkına varıyorsun, mutlu oluyorsun. Sana geldiği anın tadını çıkartıyorsun. Ama düzeyde, yani dengeni kurarak, alma verme dengene ihanet ederek değil. Şimdi ikinci kartı seçenler için nasıl bir mesaj geldi diye baktığım zaman pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Egondan, kibrinden, içindeki intikam duygusundan, negatif olan her ne özellik taşıyorsan tam şu an. İşte bana bir gelsin bak ben neler diyeceğim. Bana bir gelsin ben burnunu sürteceğim. Bana bir gelsin bana yaptıklarını ödeteceğim gibi duygular içerisindeysen önce kendi egondan, pasından arın ki onun yanında sen çok daha fazla parla dedi Rumi. Üçüncü kartı seçenler için ise değnekleri nasıl? Ben polo sopasıyım ve sen topsun. Sen karşındaki kişiyi çok yönetecek bir güce sahipsin. Dilinle, tatlı dilinle, işvenle, cilvenle, belki stratejik yaklaşımınla, daha çok olumlama yapmanla yönetebilecek kabiliyette birisin. Öfkene kurban olma, negatif duygularına kurban olma. Çünkü sen karşındaki kişiyi istediğin kıvama getirebilecek bir güce sahipsin dedi. Eğer uyumlandıysanız alıp kabul edebilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.